Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle seramik hamuru ile duvar süsü yapacağız. Malzemelerimiz bu şekilde bir seramik hamuru, yarısını kullanmıştım. Diğer yarısını da bu projede kullanacağım. Çam ağacı dalları, yuvarlak bu şekilde kalıplarım, oklava, pipet, bir de seramiği e, yumuşatabilmek için su, şekil verebilmek için bıçak. Öncelikle seramik hamurumu elime alıyorum. Güzelce yumuşatıyorum. Elime bir miktar su alarak bunu kolaylaştırıyorum. Masada denedim ama masaya yapıştı. Su, e, oradan çıkarırken de hep dağıldı. O yüzden bir kağıt serdim. Üzerinde bu şekilde açmaya başladım. Yağlı kağıt ya da e, streç serebilirsiniz. Bu şekilde açıyorum hamurumu. Yuvarlak kalıbımla da böyle kesiyorum. Siz istediğiniz e, kalıbı, şekli kullanabilirsiniz. Kesmeden önce e, bunu yapmam gerekiyordu ama sonradan aklıma geldi. Yapraklarımı, çam ağacı dallarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde oklavayla üzerinden geçip izlerini çıkarıyorum. Yine aynı işlemi yanlara da yapıyorum. Tekrar kalıbımla dış hatlarını belirginleştiriyorum. Ve yuvarlağım hazır. Kenarlarını da suyla düzeltiyorum elimle. Elimi suya batırarak yumuşatıyorum kenarlarını ki pötürlükler kalmasın. Ee, daha düzgün bir kenar olsun diye. Şimdi e, deliğini açıyorum. Pipet yardımıyla kolaylıkla bu şekilde pürüzsüz bir delik açabilirsiniz. Daha sonra ipe astığımızda oradan tutturacağız. Şimdi diğer hamurumu da açıyorum. Bunu da yapraklarımı hemen koyup böyle açtım. Daha sonra kestim. Daha küçük yuvarlakla da böyle bir şekil çıkardım. Bıçakla kopmayan yerleri koparıyorum. Suyla yine kenarlarını düzeltiyorum. Pipetle de yine deliğini açıyorum. Kenara alıyorum. Şimdi yine açacağız. Son şeklimiz olan çam ağacı şeklini yapacağız.
Şöyle bir çöp şiş yardımıyla bir taslağını çıkarıyorum çam ağacının. Bu şekilde taslağını çıkardım. Yine aynı çöp şiş tutarak düzgün bir şekilde bıçakla kesiyorum. Fazlalıkları alıyorum ve çam ağacının üzerine şekil çiziyorum bu şekilde. Yine çöp şiş yardımıyla. Çöp şişin arkasıyla da o, e, üzerine yuvarlaklar yapıyorum. Yine pipetle de deliğini açıyorum. Yine suyla yumuşatıyorum kenarlarını. Çam ağacımız da hazır. Kalan hamurla da boncuklar yapacağım. Tahta boncuk görünümünü elde etmek istiyorum. Elimde bir parça alıp yuvarlıyorum. Çöp şişle de ortasına delik açıyorum. Çöp şişi ıslatırsanız daha rahat oluyor bu. Bu şekilde boncuğumuz hazır. Kalan hamur, hamuru da bu şekilde değerlendirmek istedim. Seramiğin diğer yarısıyla da e, tütsülük yapmıştık. Bu kalan yarısıyla da bu duvar süsünü yapıyoruz. Ben o seramik hamurunu yedi buçuk lira gibi bir rakama almıştım. yedi buçuk liraya hem tütsülüğümüz oldu hem de böyle güzel bir duvar süsümüz oldu. Sonunu bekleyin, çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Boncuklarım hazır ve bunlar da bir gün bekledi ve kurudu. Renkleri açıldı kuruduğu için daha güzel bir görüntü oldu. İsterseniz bunları boyayarak da kullanabilirsiniz ama ben boyamadan kullanacağım. Bu renklerini çok beğendim. Doğal bir görüntü olsun istiyorum.
Şimdi ipe dizmeye başlayalım. Böyle bir hasır ipim var. Onu bir buçuk iki metre gibi bir uzunlukta kesiyorum ve ikiye katlıyorum. En büyük olan yuvarlağımızı ipin içerisinden geçirip bu şekilde ipin ucunu yine eşitliyorum. Yuvarlağın üzerine bir düğüm atıyorum. Bir tane de boncuk geçiriyorum üstüne. Yine boncuğun üzerine de bir düğüm atıyorum. Yaklaşık on on iki santim gibi bir boşluk bırakıp bir düğüm daha atıyorum. Bu boşlukları siz ayarlayabilirsiniz tamamen tercihinize göre. Yine bir küçük olan yuvarlağımızı ekliyorum. Yine üzerine düğüm atıyorum. Yine bir boncuk ekliyorum. Yine üzerine düğüm atıyorum. Yine on on iki santim gibi bir boşluk bırakıp bir düğüm daha atıyorum. Bu sefer çam, çam ağacımı takacağım. Tek ipe taktım. Üzerine yine bir düğüm atıyorum. Bu sefer iki tane boncuk ekliyorum. Boncukların üzerine bir düğüm atıyorum. iki üç parmak boşluk bırakıp bir düğüm daha atıyorum. Bu arada oluşan kısımda asma kısmı olacak. İstediğiniz çiviye, istediğiniz yere buradan asabilirsiniz.
Duvar süsümün son hali bu şekilde oldu. Ben böyle aralarına çam ağacı yaprakları ekledim. Çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.